Bölgesindeki çalışmaları eşit hizmet parolasıyla sürdüren Dulkadiroğlu Belediyesi, özellikle kırsal mahallelerde yol standartlarının yükseltilmesi için çalışmaya devam ediyor. Kırsal mahallelerin tabelaları ile birlikte kaderini de değiştiren Dulkadiroğlu Belediyesi, ulaşım konusunda kırsal mahallelerin standardını yükseltti.
Gel gel gel.
Asfalt ve parke çalışmalarıyla köyden mahalleye dönüşen bölgelerini hizmete doyuran Dulkadiroğlu Belediyesi, altyapı çalışmalarını önümüzdeki bahar dönemine kadar tamamlamayı hedefliyor. Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay yol yapım çalışmalarını yerinde inceledi. Kozludere Alicikli mevkisinde dökülen asfalt çalışmasını inceleyen Başkan Okay, bölgesinin yol standardının yükseldiğini söyledi.
İlçemizdeki e, altyapı eksikliklerini e, artık e, bitiriyoruz. İşte bunlardan bir tanesi de bizim e, bağ bölgesi dediğimiz ve bu bölgede e, önemli bir e, yol olan Alicikli yolu. E, arkadaşlarımız yaklaşık bir haftadır Alicikli yolunda çalışmaktalar. İnşallah e, bir hafta daha çalışacağız ve bu yolun tamamını asfaltlamış olacağız. Ve bundan sonra bu bölgedeki gerek Kozludere bölgesindeki vatandaşlarımız e, bu yolu kullanıyorlar ve gerekse bu bölgedeki bağ bölgesindeki e, en az üç beş yüz tane bağ evinin bulunduğu bir ana arter burası. Ve bu yolu inşallah bir hafta içerisinde bitirerek bu bölgedeki çok önemli bir sorunu da gidermiş olacağız.
Başkan Okay konuyla ilgili şunları kaydetti.
E, bölgemizdeki özellikle kırsal alanlardaki altyapı eksikliklerini gidererek bölge standardını yükseltmiş bulunuyoruz. Şu anda bu bölgeler iki yıl öncesine göre çok daha müreffeh, çok daha kolay ulaşım olan, altyapı eksikliklerini gidermiş, çok daha güzel beldeler haline gelmişti. Zaten hemşerilerimize biz bunu söz vermiştik ve söz verdiğimiz gibi hemşerilerimizi iyi standartlarda, güzel bir ilçede, daha yaşanabilir, daha yeşil, daha standartları yüksek bir ilçede yaşatmak adına gece gündüz çalışıyoruz. İki yılda çok büyük mesafe aldık. İşi bölgemizdeki, ilçemizdeki işleri aşağı yukarı yüzde seksen beş doksanlara getirdik. Artık e, bu yaz sonuna kadar bu bir buçuk ay içerisinde yapacağımız çalışmalarla ve önümüzdeki bahardaki çalışmalarımızla bu işleri artık e, bitirdiğimizi de net bir şekilde söyleyebileceğiz.